Sarpençe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır videosunu çekmediğimiz efsanevi bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, FIFA'da yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni serimizin adı Süper Güç. İsterseniz şimdi size yeni serimiz Süper Güç'ü tanıtalım. Bu serimiz Süper Lig'le ilgili. Süper Lig'deki oyuncular arasından en iyilerini ve sizin istediklerinizi seçip bir kadro yapacağız. Sizin istediklerinize veya oyuncuların iyi oynayıp oynamamasına göre yeni transferler de yapacağız. Video başına 1, 2 veya 3 transfer yapmayı düşünüyoruz. Ve karşı ataktaki attığımız gol sayısı kadar da gen yükseltme hakkımız olacak. Arkadaşlar, bu en sondaki dediğim cümle bu 3-4 video için geçerli değil. Çünkü arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi eğer kadroda kalmayacak, yani bu kadroda olan şu an 70'lik 73'lük gibi oyuncuları yeni yükseltmek sadece paramızı boş boşuna harcamak olacak. Onun için yaklaşık 3-4 video sonra en sondaki dediğim cümleyi uygulayacağız. Transferleri yaptıktan sonra teke tekte bir maç yapacağız ve eğer maçı yenilirsek çarktan çıkan oyuncumuzu sileceğiz. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, bu videomuzda iki transfer yapacağız ve bu transferleri çarktan çıkan oyunculara göre yapacağız. Hadi şimdi çarklarımızı çevirelim.
Arkadaşlar, ilk olarak forvete alacağımız oyuncuyu seçeceğimiz çarkımıza geldik. Çarkımızı çevirelim. Evet, yavaşlamaya başladı çarkımız. Ve ya Abubakar ya Mustafa Muhammed. Evet arkadaşlar, 84 gen Mustafa Muhammed'i takımımıza alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de defansımıza alacağımız oyuncuyu seçmek için kullanacağımız çarka geldik. Ve çarkımızı da çeviriyoruz. Evet, yavaşladı çarkımız. Ya Wellington ya da Edgario gelecek arkadaşlar. Ve evet, Edgar mi Wellington geldi arkadaşlar. Takımımıza 89 gen Wellington alacağız.
Arkadaşlar, çarklarımızdan stoper için Wellington ve forvet mevkisine de Mustafa Muhammed çıkarttık. İsterseniz bu iki oyuncumuzu da alalım ve tek tek maçımıza başlayalım. Buradan pazara giriyoruz. Ve Wellington'un fiyatı arkadaşlar en düşük 209.000 lira var. Ben bu 209.490 coinslik Wellington'u alıyorum. Şimdi isterseniz Mustafa Muhammed'i alalım sizlerle beraber. Buraya arkadaşlar pozisyonu stoperden santrafor çeviriyoruz. Ve Mustafa diye aratıyorum buradan. Arkadaşlar, Mustafa Muhammed'de 245 bine var en ucuz. Onu da alalım bu şekilde. Evet. Bunları da kadromuza ekleyelim şimdi.
Evet, stoper mevkisine Wellington'u ekliyoruz. Ve forvet'e de arkadaşlar Mustafa Muhammed'i ekliyoruz. Son transferler sonucunda kadrodaki takıma göre arkadaşlar kaç oyuncu olduğuna bakalım isterseniz. 3 tane Galatasaraylı var şu an takımımızda. 3 tane Beşiktaşlı var. 2 tane Fenerbahçeli var. Bir tane Sivassporlu ve bir tane Trabzonsporlu ve bir tane de Antalyasporlu arkadaşlar takımımızda oyuncular var. Bu oyuncular değişebilir ileride arkadaşlar. Bu kadroda şu anlık böyle oldu ama hep böyle olmayacak. Bazen başka takımların da oyuncuları fazla olabilir. İsterseniz şimdi tek tek maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan Division Rivals seçiyoruz. Tek tek bölümünü seçiyoruz buradan da. Arkadaşlar ve oyna diyoruz. Arkadaşlar 85-6 bir rakibin gelmesi bizim için iyi olur. Çünkü bildiğiniz gibi 78 geniz ve kimyamız da yok. Ve kimya ve gen avantajından rakip eğer 85 gen üstündeyse daha iyi oynatacaktır rakibi oyun. Ondan dolayı 85 genin altında olursa iyi olur. Bakalım kaç gen. Rakibimiz 73 gen arkadaşlar. Bizi çok fazla zorlamayacak. Ondan dolayı fark atmayı çalışalım arkadaşlar isterseniz sizlerle beraber. Yeni transferlerimiz Wellington ve Mustafa Muhammed. Bakalım maç nasıl oynayacak. Takımda kalabilecekler mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki az önce de söylemiştim. Eğer performansları kötü olursa değiştireceğim onları yaklaşık 3-4 bölüm sonra. Evet, Gezal. Gezal şimdi açtı. Mustafa Muhammed kafayı vuruyor ve gol arkadaşlar. Mustafa Muhammed'den çok güzel bir kafa golü. Yeni transferimiz Mustafa Muhammed. 5. dakikada 1-0 öne geçiriyor bizi. Bakın izleyelim. Gezal'ın ortası Mustafa Muhammed. Arkada yükseldi, vurdu ve gol. 1-0 öndeyiz. Evet, rakip şu an Leki ile geliyor. Caner Erkin aldı. Caner. Caner şimdi oynadı Podolski'ye. Podolski, Gedson. Gedson'dan Rozier'e. Rozier Gezal'a oynadı tekrar şimdi. Gezal. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed vurdu, olmadı. Dönen top Max Gradel. Boş kaleye çok güzel bir gol. Yani arkadaşlar Atağan gelişimi çok güzeldi. Evet. Boş kaleye atıyor Max Gradel. Ve 2-0 öne geçiyoruz. Podolski. Podolski şimdi aldı. Mustafa Muhammed gidiyor. Muhammed bir plase deneyeceğim arkadaşlar. Muhammed vurdu. Diego Lopez son anda çıkardı. Evet. Burada Muhammed'in üstüne tıklıyorum uzun boylu olduğu için. Muhammed tekrardan bir kafa golü geliyor arkadaşlar Mustafa Muhammed'ten. Dakika 18'de 3-0 öne geçiyoruz. Bakalım bu maçta çok fazla gol atabilecek miyiz?
Evet arkadaşlar. Ozan Tufan. Şimdi baskıdaydı, olmadı. Leckie. Caner Erkin. Caner. Şimdi Ozan Tufan oynadı. Ozan Tufan'dan bir top kaybı. Evet arkadaşlar, Gedson Fernandes aldı. Tekrar kaptırdı arkadaşlar. Soldado ve Gedson aldı. Caner. Caner şimdi çok uzun bir top Muhammed'in önüne doğru. Mustafa Muhammed gidiyor. Mustafa Muhammed oradan vuruyor. Kaleci Max Gradel arkadaşlar, aynı ataktan bir tane daha oluyor. Yine Mustafa Muhammed vurmuştu. Max Gradel boş kaleye atmıştı. Tekrardan oluyor aynısından. Ve 4-0 öne geçiyoruz böylelikle. 30. dakikada 4-0 öndeyiz arkadaşlar. Podolski. Podolski şimdi Mazzelo'ya bastırdı ama alamadı. Mustafa Muhammed aldı topu. Şimdi evet arkadaşlar, Mustafa Muhammed bastırdı, tekrar aldı. Ve üçüncü kez aldı ama arkadaşlar. Top rakipte kaldı şu an. Rozier. Rozier yerde ve hakem faulü belirtti oradan. Bir faul kullanacağız şimdi. Mustafa Muhammed'in olduğu yere doğru açıyorum ben. Muhammed Gezal oynadı. Gezal. Gezal ve arkadaşlar çok güzel bir yerden bir serbest vuruş kullanacağız. Caner. Caner vuruyor. Caner vurdu. Direkten dönen top Mustafa Muhammed ve gol. Arkadaşlar Caner'in topu üst direkten dönüyor. Gol olsa çok güzel bir gol olabilirdi. Bakın izleyelim sizlerle beraber tekrardan. Kaleci uzanıyor ama arkadaşlar üst direkten dönen topu Mustafa Muhammed tamamladı. Leckie, Caner Erkin. Leckie diyor Luyindama, çok güzel müdahale. Şimdi arabasını oynadık. Caner. Caner belki şu an ilk yarıda son bir şans daha olabilir mi? Kale çıkışı Diego Lopez, orada bir anlaşmazlık yaşandı arkadaşlar. Caner. Evet, Mustafa Muhammed çekti, vurdu ve arkadaşlar direkten döndü. Çok güzel vurmuştu Mustafa Muhammed. Caner Erkin indiremedik orada Max Gradel. Ve arkadaşlar hakem ilk yarıyı bitiriyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Güzel goller olacak mı? Kaç tane gol atabileceğiz? Podolski şimdi bastırıyor. Podolski aldı. Podolski gidiyor. Podolski çok iyi gidiyor arkadaşlar ama topu kaptırdı orada. Gezal. Gezal Rozier'e doğru oynadı. Rozier arkadaşlar top biraz ayağından açtı ve top taca çıktı şu an. Rozier. Evet, Gezal baskıda. Gezal Van Aanholt'tan top almaya çalışacak. Alamadı şu an. Top Mali'de kaldı. Podolski. Podolski de alamadı arkadaşlar. Luyindama ve Wellington'dan çok güzel bir müdahale. Yeni transferimiz. Podolski Mustafa Muhammed'e doğru oynadı. Mustafa Muhammed baskıdaydı. Evet arkadaşlar, Mustafa Muhammed almaya çalışıyor topu. Aldı ama geri kaptırdı.
Andre Silva Gedson Fernandes'in önüne doğru oynamıştı. Top Gedson Fernandes'in kontrolünde taca çıktı. Fernandes şimdi Muhammed'e doğru çok güzel bir pas. Derken Podolski aldı. Podolski Muhammed'e verdi. Muhammed bir plase düşüncesi olmadı. Tekrardan vuruş. Mustafa Muhammed atıyor arkadaşlar. Mustafa Muhammed'in bu maçtaki 4. golü. Evet. 66. dakikada 6-0 öndeyiz şu an. Caner Erkin, Caner alamadı. Luyindama'dan çok kritik müdahale. Luyindama şimdi uzun bir ara pası düşüncesi. Ghezzal'a doğru. Gezal. Gezal. Gezal vuracaktı, vuramadı. Tekrardan Gezal. Ghezzal'dan harika bir plase arkadaşlar. 7-0 öne geçiyoruz. Gezal düşmedi orada. Hızlı bir şekilde gitmişti atağa. 73. dakika 7-0 öndeyiz. Bakalım daha fazla gol atabilecek miyiz? Kalan dakikalarda. Podolski. Mustafa Muhammed aldı. Mustafa Muhammed gidiyor şimdi. Mustafa Muhammed çok sert vurdu, kaleci Diego Lopez'de kaldı top. Diego Lopez son anda parmaklarının ucuyla çıkardı topu. Luyindama. Luyindama baskıda topu alamadı. Evet arkadaşlar, Caner. Caner de alamadı arkadaşlar orada. Çalov geliyor. Rozier. Arkaya çıkartılan top ve arkadaşlar biz gol yiyoruz. Boş kaleye o da arkadaşlar. Kalenin o tarafı boştu. Podolski. Podolski şimdi gitme çabasında topu kaptırdık. Mustafa Ahmet aldı. Gezal kaçtı arkadaşlar. Gezal oynadı Mustafa Ahmet. Ghezzal'dan çok güzel bir şut düşüncesi ama olmadı. Diego Lopez kurtardı. Arkadaşlar maçı 7-1 kazanıyoruz. Bunun için oyuncumuz silinmeyecek. İlk maçta, ilk videomuzda çok güzel bir skorla maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, 75.000 coins'imizi de alalım buradan ödülümüzü. Şimdi ana ekranımıza dönelim. Arkadaşlar şimdi isterseniz sizle beraber bakalım. Eğer yenilseydik hangi oyuncumuz silinecekti? Şimdi sizlerle beraber çarka gidelim.
Evet arkadaşlar, bakalım maçımızı yenilseydik hangi oyuncumuz yenecekti? Çarkımızı çeviriyoruz. Ve Evet arkadaşlar, 89 gen Wellington geldi. Silinseydi üzülürdük çünkü yeni transfer etmiştik ve gayet iyi özellikleri olan bir oyuncuydu. O yüzden iyi ki yenmişiz yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çarkımızı çevirdik. Eğer arkadaşlar yenilseydik 89'luk Wellington'u siliyorduk. Daha yeni almıştık arkadaşlar. Maçı yenilmemiz iyi oldu bu yönden de. Şimdi ana ekranımıza dönelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'da yeni süper güç serimize başladık. Maçımızı yaptık, 7-1 kazandık maçımızı. Eğer yenilseydik Wellington silinecekti. Yenmemiz iyi oldu bu yönden dolayı da. Umarız videoyu beğenmişsinizdir, umarız eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.